Batu Bekta Twitch oyun yanına yeni başlayan kardeşlerin için öneride bulunur. Twitch oyun yayınına yeni başlayan kardeşlerin için öneride bulunur musun? Ne şekilde nasıl yapmalıyız, başlamalıyız? İnsanları çekmek ve fark edilmek için. Bak kardeşim. Bak güzel kardeşim, dinle şimdi. Bunu artık son kez bu kadar detaylı anlatıyorum. Arkadaşlarım, kardeşlerim, bir tanelerim, canlarım, ciğerlerim. Biliyorum herkes şu anda çoğu kişi yeni gençliğin trendi. Hani eskiden şey vardı ya, işte futbolcu olmak istiyorum, tiyatrocu olmak istiyorum, aktris olmak istiyorum vesaire. Artık yeni trend YouTuber olmak istiyorum, yayıncı olmak istiyorum. Şimdi o bir çok zor bir olay. Hani öyle hadi benim internetim olsun, bilgisayarımı düzenleyeyim, oyun oynuyorum zaten. Arkaya yayını açayım, hop yayıncıyım. Gelsin paralar. Böyle bir şey yok. Veya YouTube kanalı açayım, YouTube videoları çekmeye başlayayım. Hop oradan aboneler gelsin, gelsin paralar. Böyle bir şey yok. Ne kadar iyi içerik yaparsanız yapın hatta. Yani gelmiş geçmiş en iyi içeriği yapın abi bir anda. Onda bile şu anda keşfedilmeniz inanılmaz zor. Çünkü o kadar fazla yayın açan, o kadar fazla kişi var ki yeni bir şey değil artık herkes biliyor bir de. Şu an bile Twitch'i açsam bir sürü yeni yayıncı var. Altlarda bir sürü izlenmeye çalışan yayıncılar var. O yüzden bu bir kere zor. Ama benim her zaman yaptığım bir öneri var. Her zaman kendiniz olun. Yayıncılık olayında samimiyet, insan iletişimi çok önemlidir abi. Eğer bunu kendinizde görmüyorsanız başlamayın abi. Sabır gerektiren bir olaydır. Bence kesinlikle pratik zeka gerektiren bir olaydır yayıncılık işi. Ve iyi gözlem gerektiren bir olay. Sürekli Türk yayıncıları, yabancı yayıncıları. Bu Noobstar'da bir yorum yapıldı. Türkiye işte Eren mesela Desmond. Ben o yüzden karşı çıkmıştım. Desmond çıkmıştı oraya Eren. Ve şunu demişti. Shroud'u izliyorum demişti. Ninja'yı izliyorum demişti. Ve Türkiye'den de Ferit'i izliyorum demişti. Ve buna sert tepki vardı. Neden 5 tane, bence 5 tane sayması lazım diye böyle Türk yayıncı. Neden Türk yayıncı izlemiyor, yabancı yayıncı izliyor? Olabilir abi. Ben yayıncılığa başlamadan önce bir tane Türk yayıncı izlemiyordum. Çünkü Türk yayıncı yoktu. Onu da geçtim. Hatta yayıncılığa başladıktan sonra da gözlem olarak hala yabancı yayıncıları izlemeye devam ettim. Hotshot GG izliyordum ben ilk. Hotshot GG ilk yayıncılardandır zaten. Kimler bilir şu anda bilmiyorum. Hotshot GG'yi tanır mısınız? Şu anda CLG'nin sahibi aynı zamanda. CLG'yi kuran adamdır kendisi.
Zamanın efsane LoL oyuncularındandır. Nidalee, aynen. Nidalee Malphite videosundan biliyorsundur büyük ihtimal. Lirik, Samit Vanci. Yani Samit'in, Lirik'in bana kattığı şeyler gerçekten, yani biraz olsun İngilizceniz varsa eğer, hani anlayabiliyorsanız konuşulanları vesaire, gerçekten çok etkili oluyor sizin yayınlarınızda. Soda Pop'in aynı şekilde. Daha sonrasında ya tabii ki Türk yayıncı izlemeyin demiyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Tabii ki izleyin abi. Ama eğer o an yoksa illa zorlamayın yani. O gidin yabancı yayıncıya da bakın yani. Gözlem abi, her yerden nereden ne şey yaparsan kârdır. Yani bu arada bak mesela beni izleyen insanlar lütfen bir yayıncının fanatiği olmayın abi. Bu benim izleyicilerim için de geçerli aynı şekilde. Hani beni izliyorsunuz, çok teşekkür ederim ama fanatik olmayın. Bu başka yayıncılar için de geçerli. Başka yayıncıları abi ben şunu çok seviyorum işte her onun yolundan ilerliyoruz, onun askerleriyiz falan. Dünyanın en saçma şeyi, hiçbir şeyin fanatiği olmayın hatta bu dünyada. Çünkü o kişi, kimse bu hayatta kimse perfect insan değil bir kere. Herkesin illaki bir hatası oluyor. Yanlışları oluyor. Yayıncının artı yönlerini alın, eksi yönlerinden de kendinize ders çıkartın, ibret alın. Ki o zaman hem karakterinizin gelişiminde yardımcı olur, hem de yayıncılığınızın, eğer yayıncılık işi yapmak istiyorsanız yayıncılığınızın gelişiminde faydalı olur. Bu size verebileceğim en önemli taktik mi dersiniz, fikir mi dersiniz, abi nasıl yayıncı olabilirim mi dersiniz sorularının cevabıdır. Umarım bunu YouTube'a atsın bir abi. O YouTube linkini Mubot'a koyacağım. Her böyle soru geldiğinde bu YouTube linkini vereceğim. Azim, gözlem, mutluluk. Aynen. Üçgen, kare, yuvarlak, X. Batu Bekta. Umarım anlamışsındır baba. Sevdiysen